Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü e, konumuz kutu açılışları. Kutularda çok güzel şeyler var. Eminim siz de çok beğeneceksiniz. Bir tanesi sizinle alakalı, bir tanesi de kardeşime aldım. Hadi videoya geçelim. Şimdi bir tanesinden başlıyorum. Önce mouse geldi. Kardeşime şöyle bir mouse aldım. Benimkini kullanıyordu artık. Yani kullanmasın diye onu aldım bir tane şöyle. Evet, Everest'in bir tane mouse'unu aldım. Bunun fiyatı çok ucuz arkadaşlar. Belki piyasada bulabileceğiniz en ucuz böyle renkli R G B'li mouse. Çünkü ben ona söyledim, hani biraz daha iyisini alalım dedim. Bu yok abi dedi. Bana dedi yeter dedi. İki tane tuş dedi. Ee, böyle yandaki tuşlar oluyor ya, hani sayfa ileri geri oluyor, ne bileyim D P I ayarı yapabildiğiniz tuşlar oluyor. Kenan öyle bir şey istemedi. Ona normal düz bir mouse aldık. Şu an taktım. Şöyle kendi kendine renkleri değişiyor arkadaşlar. Bunun hiçbir, e, tuş vesaire yok, renk geçişi, ama hoşuma gitmedi değil. Tarz olarak bence güzel. Hani hem tip olarak kibar duruyor, hem renk geçişleri güzel. Ee, sadece dediğim gibi hani daha fazla özellik olsa belki olabilirmiş. Ne bileyim mesela şurası da renkli olsa, ışık yansa burada olurmuş. Burada D P I ayarı olsa, tuşlar olsa olurmuş. Zaten bunları istediğimiz zaman da bu mouse'ların fiyatı oho yüz liranın üstüne çıkıyor. Bunu gerçekten, hatta aşağıya linkini de bırakırım. Everest'in ürünü bu. Kaç paraya aldık biz bunu? otuz liraya aldık. Kargo dahil. Normalde yirmi üç lira civarında bir şey yani. Ee, kodu da S M M dokuz. Everest'in mouse'u arkadaşlar. Şimdi bunu kenara bırakalım. Şöyle çıkaralım. Asıl can alıcı güzel yere geliyoruz. Bunu aldığım için gerçekten mutluyum. Kendimi biraz daha böyle artık, e, bu sosyal medya işlerinde daha profesyonel hissedeceğim. Böyle hani herkes der ya ufak ufak ekipman topluyorum vesaire gibisinden. Benim Allah'a şükür bir bilgisayarım var. Bilgisayarım bana sıkıntı yaratmıyor. Özellikleri gayet iyi. Hatta bilgisayarımı merak ederseniz gaming bilgisayarım. Onun özelliklerini de sizinle paylaşırım. Hatta onu da bir tanıtım videosunu yaparım. Dell'in, e, bilgisayarı. Özellikleri güzel. Gündemi yakalıyor az buçuk. Şimdi kutumuzu tabii şöyle süngerli hale bunu birazdan açacağız.
Tövbe yarabbim, yapmaya çalışıyorum. Pasta dilimler gibi bunu kesmeye çalışıyorum. Kesilmiyor tabii. Hakkı Alkan gibi olmak lazım. Böyle elindeki komando bıçağıyla çat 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 etmek lazım. Hakkı Alkan abi, vallahi bizi duyuyorsan desteklerini beklerim abi. Her türlü bak. İki yanın bıçağıyla açılmıyor arkadaşlar. Bana Rambo bıçağı lazım. Hakkı abi, sözüm sana. Evet, işte geldi. Mikrofon aldım arkadaşlar. Mikrofon, yaka mikrofonu. Şimdi şu önümü bir toplayayım. Biliyorsunuz benim önceden, diğer önceki videolarımda hep böyle yakamdan fil hortumu gibi bir kulaklık sarkıyordu. Bunun bir sebebi vardı. Özellikle dış çekimlerde. Şimdi aslında iki türlü. Dış çekimlerde çok dışarının gürültüsü, sesini alıyor. Telefon biliyorsunuz. İçeride de çok fazla yankı yapıyor. Hele ki uzaktaysanız sesiniz çok zor gidiyor. Ee, başka bir videoda görmüştüm. Bir başka YouTuber arkadaş bunu tavsiye ediyordu. Ee, mikrofonlu kulaklığınızı kullanın diyordu. Gayet işinize yarar diyordu. Gerçekten e, birkaç bölüm çok işime yaradı. Sesimin gayet güzel gittiğini düşünüyorum. Şimdi artık ama bunu biraz geride bırakmamız gerekiyor. Ee, güzel bir giriş yapmamız lazım artık bu mecraya. Siz değerli arkadaşlarım, dostlarımın e, desteğiyle, moral, motivasyon desteğiyle. Güzel bir çantası var. Açalım. Aa, yumuşak bir şey geldi elime. Ne ola ki? Oo. Tabii ki de bunun süngeri. İçinde kesenin başka bir şey var mı ki? Şöyle bir yoklayalım. Yok, içi boş. Sanki sihirbazlık gösterisi yapıyoruz. Neyse, bunu güzel sarılı göndermişler bu arada. Aa, ay. Çok zor açılıyor ha. Şu yaka kopçası var ya. Bunu engelleyen bir şey mi var ya? Neyse şöyle. Bakayım kameraya nasıl çıkacak. Ha, şöyle oldu bak. Çok zor açılıyor. Sertmiş bayağı. Neyse, şunun cırt cırtını da açalım. Hatta bak, bakın bu arada bunun farkını göstermek için size bu videoda e, bunu kullanmadım. Bunu kullanmadım. Şimdi önce telefondan sesimi duyun ki birazdan bunu taktığım zamanki ses nasıl olacak bunu ben de merak ediyorum. Hep birlikte göreceğiz. Bunu da bu arada pahalı bir şey almadım. Yani yirmi yirmi beş lira da mikrofonlar var. Onu inceleyen kanallar da varmış. Baktım abi ses rezalet. Telefondan çek kaydı daha iyi yani. Niye ona boşa para vereyim? Çok kötüydü. Ee, bunun fiyatı kırk lira. Kaç paradan düşmüş yazıyordu ya. doksan liradan mı? yetmiş beş liradan mı? Ne? Bunun da linkini bırakırım.
Ee, ve bazı YouTuber arkadaşlar da çekmişler bunu. Dinledim. Videosunu beğendiklerim oldu, beğenmediklerim oldu. Şimdi onlara da laf atmayayım. Tamam. Şimdi buna geçiyoruz. Sesimi bununla duyacaksınız. Evet, şimdi taktım mikrofonu. Fazla da yakın götürüp de kulaklarınızı da bir anda patlatmayalım. Umarım sesim güzel geliyordur. İkisinin arasındaki farkı siz daha iyi anlayacaksınız. Bunun gerçi yakınlık, uzaklık, uzaklık olarak ne kadar çok fark edecek bilmiyorum. Mesela yorumlarda belirtebilirsiniz. Şöyle elimde tutmak mı daha iyi? Yani yakın. Yoksa kendimi var ya bir tuhaf hissettim ha. Hani hep böyle televizyonlarda görürüz ya yaka mikrofonları. Allah'ım ne kadar özenirdim ben onlara. Bayağı güzel bir şeymiş, böyle havalı duruyor. Tamam Hasan, sen de YouTube'a iki video attın, götün kalkmasın yani. Şimdi dur daha. Dur daha, başlangıçlardayız. Umarım artık ses sorununu da çözmüşüzdür. Daha kaliteli, daha güzel videolarda görüşmek üzere. İnşallah videolarıma, kanalıma destek oldukça artık telefonla da değil daha güzel kameralar satın alır, onlarla çekerim. Ne bileyim, daha iyi bir bilgisayar alırım, onunla devam ederim. Ee, lütfen bana destek olmayı unutmayın. Yani destek derken abone olun, videolarımı izleyin ve beğenin. Ee, sevgili arkadaşlarım, dostlarım ve yeni bana katılan, abone olan yeni arkadaşlarım. Bence bu güzel kavram. Hani ailem ailem diyor ya Enes falan. Biz arkadaşız gençler. Arkadaştan devam. Devam ki. Neyse artık videoyu kapatıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.